Beyler Selamün Aleyküm, ben Namı Değer S4N4LL4H. Bugün bana tarafsız da taraf yapıldı ve bu eziğin videosunu göstereceğim. Öncelikle Svinkler kardeşime buradan en güzelinden for veriyorum. Svinkler kardeşime aşağıda taraf yapılıyor. Muteleniyor, Zyrix mikrofonunu kapatıyor. Ona rağmen de taraf yapılıyor. Neyse hadi beyler izletin. Sakin olsana diyorum arkadaşlar. Çünkü hani sinirli herkese ban atıyor salak saçma. Adam çukluyor. Svinkler başladı diyorum. Ve arkada da burada elemanla VS'deyim. Burada Svinkleri banlıyorlar VS'de. VS ortasında banlıyorlar. Bana al sana taraf kardeşim diyor.
Denk olurum ne?
Beni de burada banlıyor salak orospu evlat. Neyse beyler, buradan bu elemanlara prim falan vermeyin, hadi Allah'a emanetsiniz.